Parlamenter sistem mi abi, başkanlık sistemiyle mi yönetilmek daha güzel sizce?
Tabii ki parlamenter sistem ya.
Neden parlamenter diyoruz abi?
Bir kere yani bir hayvan gibi iple dolaştırılmayacağız. Kendimiz dolaşacağız değil mi? Boynumuzda ip olmayacak.
Evet abi, şu an ip olduğunu düşünüyorsunuz abi.
Tabii ki var.
Evet.
Görünmeyen bir ip var.
Peki abi yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa, erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz abi?
Bir kere kendi görüşüme uygun olan, vatana millete faydası olacağına inandığım kişiye veririm.
Mesela Millet İttifakı'nda isme geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Selahattin Demirtaş.
Şimdi Ankara'dan düşünürsek, burası Çorlu. Mansur Yavaş'ı severim ama ileride değişirse bilemem. Şu andaki pozisyonunu severim. Ondan sonra İstanbul Belediye Başkanı da düzgün görünüyor, Ekrem İmamoğlu. Yani bunun gibi isimler var.
Türkiye'yi aydınlığa çıkaracak isimler diyorsun abi.
Bir kere beni ifade etmesi lazım. Yani bir kere beni ifade etmesi lazım. Çünkü ben özgür bir insanım. Yani kişi olarak özgürüm ben. Biri tarafından yönetilmeyi sevmem. Yani beni yönetecek kişinin benden çok daha akıllı olması lazım. Çünkü milyonlarca insan işsiz geziyor. Sokaklar hastalık kaynıyor. Hala burada kendini haklı çıkaran insanları sevmem ben. Bir kere halk görüyorsa bunu, cahil olduğunu düşündükleri halk görüyorsa bu gerçekleri, onların görmemesine imkan yok. Onlar görüp de kasıtlı olarak görmezden gelip şey yapıyorlar.
Bazı kesim abi işsizin olmadığını, iş beğenmediklerini beyan ediyorlar.
Şimdi belki cüzi olarak böyle tırnak içinde o da vardır ama işsizlik, iş beğenmiyor dediğin zaman bir şey saçmalıyor. İş yok fakat bulan da bazı kişiler derse tırnak içinde beğenmeyenler de olabilir ama bunun %80'i iş bulamıyor derse o kişiye bile inanırsın. Ama sen dersen ki hiçbir araştırman yok gene, iş dolu her taraf, kimse beğenmiyor dersen olmaz. O zaman sana kendin bile inanmaz o kişi kendine. Nereli olduğumu da söyleyeyim. Bazı kişiler der ya işte o da Karadenizli, siz onu tutarsınız der.
Nerede kapalı? Arabayı aldık zaten.
Ya yüzümde görünsün. Ben Trabzon Sürmene asıllıyım, Giresun doğumluyum ben. Ben şeye göre futbol takımı gibi kimseyi tutmam. Bir kere bana hitap edecek. Yani benim yaptığım işe prim veren kişi kimse o kazanır. İşçiysem işçiye prim verecek. Köylüysem, fındık üretiyorsam, çay üretiyorsam veya fıstık üretiyorsam benim fıstığımdan haber olacak, fındığımdan haber, balımdan haber olacak.
Ablacığım çalışıyorsan paran var.
Evet.
Çalışmıyorsan kusura bakma. Ver Allah'ım ver, olmuyor.
Ama peki para var ama geçinebiliyor musunuz bu parayla yeteri kadar?
Hiç geçinemiyoruz. Nasıl geçiniyoruz ablacığım? Nasıl geçiniyoruz? Bir sorsana bakalım geçinen var mı?
Şimdi
Bak önümüz Ramazan.
millet şükrediyor, millet şükrediyor da şükür Allah'a yapılır da insanlara şükür edilmez.
Bayram geliyor. Aldığımız ne ki?
Şimdi emek veriyorsan kendi emeğinin değerini bileceksin. Senin emeğin olmadan hiçbir şey çark dönmez.
Bunu bilmeyen kişi. Yani hepimiz şükrediyoruz ama ben Allah'a şükrediyorum.
Şu Ramazan'ı bir hayırlısıyla geçirelim bakalım da kim ölecek,
İnsanlara değil. Evet.
İnşallah ablam.
kim kalacak yani bilmiyoruz yani.
İnşallah abla. Ülkemiz için en güzeli olur inşallah abla.
Hayır. Bak bakalım birilerinin elinde var mı poşet? Bu Ramazan ya, kimin elinde var? Gerçekten yani günah yani.
Poşet var. Poşet ağzımızda var.
Bize de günah yani. Hayır hayır vallahi açız açız. Evet. Yok tok insan ben zor. Bak bu akşam Ramazan herkes iftara kalkacak. Kimin ellerinde bir şeyler var?
Ben bazı medyada konuşanlara bakıyorum da kadın olsun adam olsun ekmekler, elbiseler çöpe atılıyor.
Var mı? Vallahi dua ediyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Evet, onlar cüzi miktarda var. Hepimiz görüyoruz ama bu genele yayılmaz. Halkın geneli aç.
Yarışa çıktık vallahi.
Halkın geneli aç yani. %90'a kadar aç. %10'luk bir kısım yağ, bal deryasında yüzüyor. Gene bu %90'lık kesimin omuzlarında yüzüyor onlar.
Sıvı yağlar artık küçük altın niyetine, gördünüz değil mi? Ha, öncülük yani onlara. Vallahi bu düğünler bitti.
Yani ben halkıma şunu derim.
Yani insanlık bitti, geçim bitti.
Halkıma şunu derim ben. Bütün Karadenizliler falanca adamı tutuyor demesinler.
Allah sonumuzu hayretsin yani. İnşallah.
Öyle bir şey yok. Yani biz koyun değiliz.
Dün Çerkezköy'de de rastladık.
Evet.
Öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok. Buna inansın halkım benim. Bir kere benim bir aklım var. Benim fikrim de var. Herkesin bir fikri olması lazım. Yani Allah insanlara akıl vermiş. Yani bir kişiye verip de milyarlarca insana kafa vermeseydi o zaman o adamın aklıyla idare ederdik.
Aynı koyun gibi geziyoruz.
Kendimizin de aklı var.
Vallahi koyun gibi geziyoruz ablacığım.
Kendi aklımız var.
Herkes elini kolunu sallıyor. Bak şimdi korona hepimiz kaptık. Eve gideceğiz, 20 gün kapalıyız. Ne anladık bundan? Bu içinde biz de varız yani, değil mi? Ya kapatacak 20 gün yeni mesela bu bayrama bir hafta kala millet salacak ya da bu böyle olmaz ablacığım.
Aklın yolu bir. Bu geçen sene başladığında bu bir ay kadar eve, yani ortamlara kapatılsaydı bu millet bugün bunlarla uğraşmayacaklar.
Korona herkes.
Ama bunda rant var tabii. Milyonlarca insan hasta olması lazım ki.
Ha, bir şey sorabilir miyim? Aşı yapılanlar neden gene korona oluyor? Ben bunu anlamadım. Niye boşuna vurduralım ki biz bu aşıyı? Evet baksana ben kaç kişiden duydum korona olanlar aşı yaptıranlar gene koronaymış.
Onlar Rockefeller planı onlar. Yahudi planı.
Kaçıncı, üçüncüye mi vurduracaklar acaba?
Onların hepsi hikaye.
Vallahi
Çeşmeden dolduruyorlar suyu, basıyorlar koluna.
ne bileyim.
İçine biraz kolonya, tamam işte.
Daha biz vurdurmadık ama ne olacak halimiz bilmem. Vallahi ben başından da korkar oldum artık ha. Yani korona kapacaksan ben niye aşı vurdurayım?
Aşı vurulur, aşı vurulur da aşıyı bana gelecek.
Ay.
Anlatacak nedir ne değildir. Mesela ben tatanoz aşısı vuruluyorum. Niye? Ayağıma çivi batarsa, paslı şey vurursa beni 5 yıl koruyor. Doğru mu? Kuduz aşısı da vuruluyorum ama bu bana ispatlanmış.
Sizce parlamenter sistemle mi yönetilmek yoksa başkanlık sistemiyle mi yönetilmek istersiniz?
Abi hiçbir sistemle yönetilmek istemiyoruz. Şu an öyle bir sistem var ki yani millet aç ya. Vallahi aç.
Bazıları açlık yok diyor.
Diyen kim?
Bazı gruplar anladın sen onu. <laughs>
Ya bazı gruplar belli zaten. O diyenler belli. Ama şu an Türkiye'nin geneli %90'ı aç yani. Hani öyle bir durum ki inan ki çok zor. Yani asgari ücretle geçinen millete hayret kalıyorum. Gerçekten tebrik ediyorum onları. Yani şu an 2800 lirayla geçinmek gerçekten imkansız.
Peki yarın bir erken cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi işte Selahattin Demirtaş olsaydı direkt ona verirdim. Açık ve net.
Selahattin Demirtaş diyoruz.
Evet tabii ki. Yani sonuna kadar Selahattin Demirtaş. Yani
Neden Selahattin Demirtaş diyoruz o zaman?
ya adamın karakteri belli zaten. Yani adamın duruşu belli. Böyle hani dünya çapında öyle bir lider zor bulunur diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem tabii ki.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sizce?
Parlamenter
Neden parlamenter diyoruz abi?
tek başlı sisteme hayır yani. Bunu herkes bilir. Bence. Benim fikrim.
Şu anki yönetimden memnun muyuz?
Değilim. Değilim.
Peki abi yarın erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Mansur Yavaş. <laughs>
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Yani şeffaf yönetiliyor şu anda benim fikrim gördüğüm kadarıyla. İstanbul olursa yani İmamoğlu olursa ona, yani Mansur Yavaş olursa ona gibi. Benim fikrim o.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Parlamenter sistemi başkanlık sistemiyle mi yönetilmek daha iyi sizce?
Parlamenter sistem.
Neden parlamenter sistem diyoruz abi?
Herkesin bir söz hakkı oluyor bu arada. Şimdi ülkenin kaderi bir kişinin iki dudağı arasında kalmış. Çok acil parlamenter sisteme dönmek lazım.
Sistem mi yoksa başkanlık sistemi sizce daha iyi?
Vallahi şu anda bilmiyorum ki. Yani daha
Şu anda başkanlık sistemi mesela Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemi var. Memnun musunuz başkanlık sisteminden?
memnun değiliz ama yapacak bir şey de yok şu anda. Yani alternatif yok şu anda. Yani
Peki yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz abi?
vallahi şu anda kim gelirse bakacağız bakalım. Gelen kişiye bağlı.
Daha önce kime verdik abi?
Daha önce ben gidip kullanmadım. Evet, kullanmadım.
Bu seçim kullanacaksın ama diyor.
Bu seçim kullanacağım kısmet olursa ama inşallah sağlam biri gelir. Yani böyle yürümez bu iş.
Neden abi yürümüyor? <laughs>
Ya yürümüyor, yürümez zaten böyle bu şekilde yürümez yani.
Ekonomik olarak mı abi?
Her taraf işsizlik almış başını gidiyor.
Bazı kesim işsizlik yok abi diyor. İş beğenmiyorlar diyor.
Olmaz olur mu ya, her taraf işsizlik almış başını gidiyor. İnsanlar şey yapamıyor. Biz de mesela işimizden olduk şu anda. İşsiziz şu anda.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim, görüşürüz.
Kesinlikle parlamenter sistem olması lazım.
Neden parlamenter sistem diyoruz?
Demokrasi var, öyle olmalı. Tek kişinin sözüyle, değil mi? Olmuyor maalesef. Ve işte kısmet, ne yapalım, İnşallah olur.
Peki yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz? Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi size yakın?
Ben Meral Akşener'i seviyorum, Mansur Yavaş'ı da seviyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Abi siz kime vereceksiniz? Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa tabii ki Tayyip Erdoğan'a veririm. Devamlı verdiğim için. Yani devamlı Tayyip Erdoğan'a verdiğim için Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyorum? Sevdiğim için, yani normal şeyimize göre, yöresemize göre Tayyip Erdoğan'a verdiğimiz için devamlı ona veriyoruz yani.
Abi işte bir kültür olmuş abi bu diyorsun.
Ya kültür gibi bir şey işte, biz sevdiğimiz yani yardımlaşma falan şeylere gelince bakıyoruz yani faydası dokunuyor, zararı dokunmuyor bize yani.
Evlattan çocuğa, çocuktan babaya. Peki hangi faydalarından yararlandın abi daha çok?
Ben mi hastanelerden faydalanıyorum mesela, SSK olsun her şeyde faydalanıyorum, iş buluyorum, işsiz kalmıyorum. Şükürler olsun yani. O yüzden Tayyip Erdoğan diyorum ben. Recep Tayyip Erdoğan hastaneleri yaptı.
Mükellef.
Niye yapıyorlar bu kadar şeye masraf diye? Ne oldu? Virüs çıktı. Hepsini hastanelere yatırdı. Ve onun farkı var işte. Boşuna para alıyor, boşuna hastaneler yapıyor diyor. Ne oldu? Virüs çıktı diye
Virüsün çıkacağını biliyor muydu?
bilmiyordum. Niye bilmiyordu? Belki de biliyordur, belki de bilmiyordur. Niye biz de bilmiyorduk böyle bir şey olacağını. O yüzden Tayyip Erdoğan diyorum ben. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Gözü gibi ekonomi. Ekonomide hiçbir şey yok. Herkes aç. Garibanlar birbirini yiyor. Evde yorgan kalmadı. Yastık kalmadı. Ekmek yok kardeşim ya. Yardımcı olun ya.
Peki yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin?
Oyumu mu? Kimseye vermeyeceğim abicim.
Daha önce kime verdik abi?
Tayyip Erdoğan'a verdik baba.
Şu an düşünüyoruz diyorsun abi.
Düşünüyoruz abi. Boşa. Boş abicim. Başka şey soracaksın?
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol arkadaşım.
Parlamenter sistem başkanlık sistemiyle mi yönetilmek daha güzel sizce?
Yani
Şu an başkanlık sistemi yürütülüyor Türkiye'de biliyorsunuz.
evet. Şimdi şöyle düşünelim. Geçmişle bugünü kıyasladığımız zaman eskide sürekli koalisyon dönemi olduğu için bir senede iki senede hani diyelim ki iki tane parti lideri anlaşamadı. Ne oluyor? Hemen koalisyon bozuluyordu. Bu ne oluyordu? Türkiye için bir istikrarsızlık dönemi. Ondan sonra gerileme, dolar tut, kur, döviz falan. Ama şimdi tabii şu anki başkanlık sistemi de yeterli mi değil. Yani iyileştirilmesi gerekiyor. Onu iyileştirirsen, eksikliklerini tamamlarsan ne olur? Daha güzel olur. Ama geçmişi parlamenter sistemi biz denedik. Denediğimiz halde olmadı. İyileştirilmedi.
Peki başkanlık sistemi oldu mu?
Dedim ya, eksiklikleri var. İyileştirilmesi lazım. Ha bu ne demek? Biz yine parlamenter sisteme denelim? Hayır. Çünkü biz bir yolu denedik.
Denedik olmadı. Yeni bir yola girdik. O yolun eksiklerini tamamlarız. Oldu oldu, olmadı. Daha farklı yönetim şekilleri var. Onlarla geçilebilir. Ya da ne olur? Avrupa'dan tut. Şu an İngiltere kraliyet hala eski düzenle gidiyorlar. Değil mi?
Evet.
Yani onlar yapabiliyorsa Türkiye'de de yapabilir.
Bir deneriz diyorsun.
Yani tabii.
Aynen öyle.
Detaylı bir şekilde araştırılıp eksiklerin giderilmesi lazım. Hani sıkıntı şu, bunun parti liderleri yapamıyor. Rant var. İşin içinde rant olduğu için kimse kendi rantının bozulması, gelirin gitmesini istemez. Bunun için Türkiye'de hiçbir zaman bu siyasi olaylar, ayaklar her zaman vardır.
Peki yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuz kime verirsiniz?
Ben oyumu şu an verebilecek bir parti ya da lider yok.
Daha önce kime verdiniz?
Yani bu bende kalsın. Bu bende kalsın.
Anladım. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.